Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepinize iyilik, sağlık, sıhhat versin inşallah. Şimdi arkadaşlarım şu anda saat videoyu başlatma sizlere 22.37 oldu. Yarından sonra için videom yok benim canlar. Onun için sizlere şöyle hemen bir yatmadan önce video çekeyim dedim sevgili takipçilerim. Gerçekten çok sinirliyim, böyle aşırı derecede bir moralim bozuk. Böyle modum düştü. Video atıyorum izlenmiyor. Sonrasında canlı yayın yapıyorum izlenmiyor. Short videolar izleniyor sadece arkadaşlar. Niye öyle bir şey oluyor bilmiyorum. Böyle hemen sizlere bir video çekeyim dedim yani arkadaşlar. O kadar sinirliyim ki şöyle, o kadar motivem, moralim bozuk ki. Başkalarını izlenmeyecek videolar izleniyor arkadaşlar. Şöyle yemek falan yok. Gidip en sonunda ben herhalde yemek yerken falan video çekmeye <laughs> başlayacağım sizlere. Onların videoları izleniyor arkadaşlar. Benim böyle düzgün 50 dakikalık, 40 dakikalık, 20 dakikalık güzel yaptığım, çektiğim içerikler izlenmiyor. Buna da benim gerçekten moralim, sinirim çok bozuluyor. Onlar mesela arkadaşlar o attığı videolar 40 bin izleniyor, 30 bin izleniyor, 20 bin izleniyor. Konuştukları öyle bir şey de yok. Yaptıkları bir şey de yok. İşte bir yemek yiyorlar, bir şey yapıyorlar, izleniyorlar. Ama ben arkadaşlar o kadar emek veriyorum, şey yapıyorum, video çekiyorum. İzleniyor anca en fazla taş çatlasın 700. O işte kek yaptığım video. Mesela yufka yaptığım videolar 1 8 bin izlendi. O tamam normal güzel izlendi yani. Yüksek izlendi bayağı bir. Diğerleri arkadaşlar attıklarım 120, 130. İşte o izlenmeler yani. Hiç emeklerimi gerçekten arkadaşlar karşılığını falan alamıyorum. O kadar sıkıldım ki artık video bile çekesim gelmiyor yani değerli izleyicilerim. Bir de şu saat doldurma olayı çıktı başıma şimdi. Dediğim gibi. Kaç günüm var? Ayın 13'üne kadar hepsi zamanım var. Bu videoyu çektiğimde söyleyeyim sizlere. Ayın 13'üne kadar doldu doldu. Dolmadı maalesef kanalımı kapatacağım sevgili arkadaşlarım. O yüzden o zamana kadar videolarımız izlendi izlendi. İzlenmedi arkadaşlar. O şekilde yani kanalımı kapatmam gerekiyor sevgili takipçilerim. Sizlere de buradan söylemek, açıklamak istedim. Olmazsa artık komple kapatacağım. Bir daha YouTube başlamayacağım yani sevgili arkadaşlar. O kadar ne zamandır emek veriyorum. Emeklerimin de karşılığını gerçekten aldım mı olsa derseniz alamadım arkadaşlar. O kadar video çektim, emek verdim, yaptım, ettim, tuttum. Ama arkadaşlar gerçekten hiçbir emeğimin karşılığını alamadım neredeyse sevgili takipçilerim. Sadece bu YouTube'un güzel yanı ne diyeyim sizlere? Arkadaş olmak, birbirinizle tanışmak falan. Sonrasında ne bileyim böyle birisi hediye falan gönderirse o yönü güzel. O da bir defa mı ne yani?
Bir en fazla taş 5 defadır yani hediye gönderen falan filan. O şekilde yani sevgili takipçilerim. Ama bilmiyorum, güzel bir yer bu YouTube ama ben yapamadım yani. Öyle söyleyeyim. İzlenmedi. Kendimi sevdiremedim. Beni sevseler zaten şimdiye kadar geldim yerler. Bir dağ boyu yol aşmıştım sevgili takipçilerim. Aslında sevdiler de ama izlemiyorlar. 18.900 abone falan olduk şu anda. Ama arkadaşlar izleyeni sorun. İzleyen yok. Niye böyle ben de bilmiyorum. Galiba short videolardan direkt abone oluyor. Short videolar çünkü iyi izleniyor arkadaşlar maşallah. Ona bari nazar değmesin. Ama normal yüklediğim videolar izlenmiyor. O yüzden canlı yayınlarım falan izleniyordu. Artık o da olmuyor arkadaşlar. O yüzden saatlerimi falan da dolduramıyorum değerli izleyicilerim. Bir canlı yayın açıyorum, izleniyor anca 300 en fazla. Hadi en fazla oldu 500. Önceden açtım canlı yayınları 5000 izlenirdi, 3000 izlenirdi, 1500 izlenirdi, 2000 izlenirdi. O civarlarda izlenirdi yani. O zamanlar mesela saatlerimi doldurabiliyorum kolayca ama şu anda arkadaşlar maalesef öyle bir şansım yok. Niye izlenmiyor ben de bilmiyorum. Rabbim istemiyor artık bilmiyorum yani arkadaşlar. İlerlemem burada. Şükür yine halimde. Çok şükür elhamdülillah. Elhamdülillah. Çok şükür Rabbim. İsyan etmiyorum hiçbir zaman arkadaşlar. Her zaman şükrediyorum Rabbime. Rabbim hakkımızda hayırlı olanı ve kolay olanı versin inşallah. Rabbim hakkımızda her zaman kolay olanı versin arkadaşlar. Ben de hasta mı olacağım diye sesim değişti. Duyduğunuz gibi. <clears throat> Niye böyle oldu be? Bir su içip geleyim az sonra. İşte böyle yani arkadaşlar. Bir havalar soğuk bir şey olduğu için bugün de işte çarşıya gittik. Bir pantolon aldım işte okula giymek için. 603 lira mı ne tuttu galiba sevgili takipçilerim işte poşetiyle falan. Normal 600 TL'ydi, 3 lirada poşetiymiş, 603 lira işte öyle yani. Bizlerde durumlar böyle canlar. Sizlerde durumlar nasıl sevgili takipçilerim? Pantolonlar, kıyafetler falan gerçekten bayağı bir pahalanmış. Dışarıdan araba sesi geliyor. Halam falan mı geldi ne? Bir bakayım şöyle bir. Sizlerle birlikte. Yok, halam de gelmemiş de. Kim geldi artık bilmiyorum. Şöyle geri yerime oturayım arkadaşlar ben de. Öyle yani işte canlar. Ne bileyim. Hiç artık videomu çekesim falan gelmiyor eskisi gibi. Önceden diyordum bir şu içeriği üreteyim, bir şu içeriği üreteyim, şunu çekeyim, bunu çekeyim, şöyle yapayım, böyle yapayım. Şöyle değerlendireyim zamanımı ama artık gerçi hiç arkadaşlar, hiç video çekesim gelmiyor. İzlenmediğinden dolayı oluyor bu da. En basit söylenebilecek neden.
İzlenmiyor çünkü arkadaşlar. Gerçekten izlenmiyor. Sizler de bu işi yapsanız sizler de anlarsınız. Böyle video çekmenin ne kadar sıkıcı olduğunu, şey olduğunu. Bir zaman sonra gerçekten arkadaşlar insan kameraya bile bakası gelmiyor şöyle. İzlenmediği için. Hepsinin tamamen sebebi bu. Videolar izlenmeyince insanın psikolojisi de bozuluyor. Böyle ne yapacağını da bilemiyor, ne çekeceğini de bilemiyor. Yemek tarifi çekiyorum, izlenmiyor. Günlük vlog çekiyorum, izlenmiyor. Daha ne diyeyim yani arkadaşlar. Daha ben ne çekeyim, ne videosu çekeyim sizlere. Deyin bakayım bir. Pazar videosu çekiyorum, istek üzerine geliyor istekler. İzlenmiyor. Başka işte bir sürü şeyler var arkadaşlar ama bir yerlerde dedim bu kanalı kapatıp tekrardan mı açsam, başka bir şey mi yapsam. İzlenmeyen arkadaşlar hiçbir zaman izlenmiyor gerçekten. Ben ne kadar çaba gösterirsem, ne kadar şey yaparsam az. Çabalarım hiçbir zaman gerektiği gibi olmuyor. Çabalarımın, emeklerimin karşılığını alamıyorum yani kısacası. O yüzden arkadaşlar bu kanal olarak gerçekten kapatmayı düşünüyorum. Bakalım, sabredeceğim ayın 13'üne kadar. Oldu oldu. Olmadı. Bay bay. YouTube ben gibi birisini kaybedecek. Ben arkadaşlar kanalımı kapattım için üzülmem. Niye üzüleyim yani? Hem bu kanal benim derslerime falan çalışmama da engel oluyor. O kadar şey yapamıyorum yani. Yorumlar olsun artık cevapladığım için. Sonrasında nasıl söyleyeyim? Canlı yayınlar olsun, video çekmek olsun. Gerçekten arkadaşlar benim zamanım bayağı bir alıyor bunlar. O yüzden yani bilmiyorum. Sizlerden ayrılacağım için üzülürüm. Ama tabii ki her ayrılıktan sonra bir zaman sonra başka bir arkadaş buluyorsunuz yine. Alışıyorsunuz. Ne bileyim yani sevgili takipçilerim. Böyle bir değişik değişik duygular, değişik hisler içerisindeyim. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Böyle zaman geliyor, geçiyor. Büyüyorsun. Mesela benim doğduğum günden bu zamana kadar 17 yıl, 7 gün mü, 8 gün mü, 9 gün mü ne geçti şu anda. 16 Kasım'da biliyorsunuz doğum günüm vardı. Video olarak da sizlere çekip paylaşmıştık canlar. Maalesef sizlere 17 Kasım'da paylaşmak zorunda kaldım çünkü doğum günümü akşam kutladığımız için sevgili takipçilerim geç saatte, o saatte atamazdım sizlere. Atabilirdim ama izlenmezdi. O yüzden arkadaşlarım atamadım yani kısacası öyle söyleyeyim sizlere de. Bizlerde durumlar böyle bu şekilde. Böyle yani. Başka diyecek sizlere bir şeyim var mı? Yok. Bir de şu hype özelliği var normal. O kanaldan kalkmış. Dediğim gibi.
Ama şu ayın 13'üne kadar şu şeyi doldurabilirsek saatlere. Şu anda kaç saat olmuş olsa soran izleyicilerim var. Şu anda arkadaşlar tam 700 saate ihtiyacımız var. Lütfen izlemeyi unutmayın videolarımızı. Desteklerseniz sevinirim. Allah razı olsun hepinizden bir kere değil bin kere. Destek olun arkadaşlar, kanalımızı izleyin. Sizleri çok seviyorum. Oğuzhan Özbacak kanalı. Yorumlarınız benim için çok değerli, çok önemli. Allah razı olsun sizlerden destek olduğunuz için. Ne diyelim arkadaşlar başka bilemedim. Yurt içi, yurt içi, hep yurt içi, yurt dışı. Hepinize kucak dolu sevgiler, selamlar olsun. Konuşmayı da unuttum. Sizleri çok seviyorum gerçekten. Hepiniz Rabbime emanet olun. Görüşmek üzere değerli dostlarım. Bay bay. Hoşça kalın. İyi akşamlar, hayırlı akşamlar diliyorum. Bu videomu sizlere 2 gün sonrasında yayınlayacağım. Bugün tarihleri de söyleyeyim size. Bugün tarih 24 Kasım. Hepinize selamlar, sevgiler, saygılar. Bay bay canlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Seviliyorsunuz. Bay bay. Teşekkürler katıldığınız için, İzlediğiniz için.